Hello, herkese merhaba. Evet, bugün sizlere bence çok eğlenceli bir video çekeceğimi düşünüyorum. Böyle internette gördüğümüz hani saçma sapan tipler, trikler, hani makyaj tipleri, trikleri diyeyim. Öyle şeyleri hep birlikte deneyeceğiz. Bakalım hangileri başarılı, hangileri başarısız, bunları görelim diyorum. Ama hemen tabii ki de bunu yapmadan önce hatırlatmak istiyorum ki lütfen abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Nedense videonun başında söyleyince işe yarıyor. Yani teşekkürler sevgili dinleyenler ve uygulayanlar. Ya tamamdır o zaman, haydi başlayalım. Sizin için internetten de ilgili videoları bulup tabii ki de kenara koyacağım. Ama zaten söylememe gerek kalmadan hepiniz eminim bunları Instagram'da, TikTok'ta bir yerde görmüşsünüzdür. Şimdi bir de uygulamaya geçelim değil mi? Yani öyle internette görmek kolay. Neyse, o zaman hemen başlıyoruz ve bu benim hemen gıcık olduğum bir şeyle başlamak istiyorum. Hem de bu sırada yüzümüzü yapmış oluruz. Şu gözümün altındaki halkalardan da kurtulmuş olurum. Bu da hani yeni, ne diyeyim, kontür ve allık sürme taktiği diyeyim. Bu videoyu hepiniz görmüşsünüzdür. Hemen ben de başlayayım. Bir tarafımı hani yanlış olan şekilde yapacağım. Diğer tarafımı da doğru olan şekilde yapacağım. Şimdi yani bu video o kadar farklı şekilde lanse ediliyor ki. Şimdi bakın. Burası bu sırada yanlış olan taraf. Böyle üçgen çiziyoruz. Burası doğru olan taraf. Yeni moda şöyle, şöyle. Şu ağızdan. Burası şöyle bir üçgen. Ve evet, bu şekilde. Şimdi bu yanlış olarak lanse edilen şey, yani ne zamandan beri yanlış? Abi son 5 senedir insanlar bu şekilde makyaj yapıyordu. Ha, tabii ki de birazcık fazla ama hani her moda gibi makyaj modası da var. O yüzden eskiden yaptığımız bir şeyi yanlış diye lanse etmek ne kadar mantıklı bilemeyeceğim. Bu yanlış denilen şeye benim kızgınlığım. Bir de bunu işte Bella Hadid, Gigi Hadid şeklinde de yapan var. Ay bilmiyorum, çok komik ve çok saçma. Neyse, devam edelim. Kontürümüzü de şöyle krem bir kontür aldım. Bunu da burada hani daha şöyle hani şu işareti yapıyorduk ya, buradan bu şekilde getireceğim. Hatta biraz daha belirgin olsun. Zaten güzel olmayacağı için hani bir taraf başka bir taraf başka. O yüzden en azından size daha belirgin şeyler sunayım. Ama burada ise hem yukarıdan hem de şöyle bir ovallik çiziyoruz. Bu şekilde. Bakar mısınız aradaki farka? Yani neredeyse iki parmak kadar bir fark var. Ama yani işte dediğim gibi her moda olduğu gibi makyaj modası da değişiyor. Ve yani işin ilginç tarafı hala bu bazılarına yakışıyor olabilir. Çünkü hepimizin yüzü çok farklı. O yüzden bu konuyla ilgili ne düşündüğümü bilmiyorum. Bu sırada siz de şu doğru tarafa da şunu süreyim. Burası böyle. Aynen bu şekilde. Burada böyle bir ünlemimiz var. Burada böyle çiziklerimiz var. Bir de bunların hepsini birlikte karıştıracağız. Kesinlikle içine edeceğim. Neyse, ne diyordum ya? Ha evet, bu sırada hangisi de bana daha çok yakışıyor? Lütfen söyleyin. Çünkü ben açıkçası ikisini de hala uygulanabilir buluyorum. Yani bir tarafı yanlış, bir tarafı doğru bulmuyorum. Hangisini? Ha tabii ki de bu kontür çok aşağıda ama ben zaten hiçbir zaman buradan yapmıyordum. Hani şu kulağımın şu tarafından başlatıyordum diyeyim. Yani ne fark eder. Neyse, şimdi bunların hepsini hadi bir dağıtalım bakalım. Tabii ki de şöyle açıktan başlayayım. Yani böyle yapıldığında her şey birbirine karışıyor ve sanki hiçbir şey kalmıyor gibi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Neyse, allığı biraz daha arttırırım. Şimdi şunu şöyle başka tarafını alayım. Aynı şekilde burayı da şöyle yapalım. Tabii ki de bu, bakın görüldüğü üzere bir pıt diye bir yukarı çekiş var. Şimdi bunları da şöyle yukarıya doğru dağıtalım. Burayı da. Yani bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Çok ahım şahım bir farklılık var mı? Evet, burası çok daha açık görüyorum. Bu allık görünmüyor yalnız. Şöyle biraz daha bunu yoğunlaştırayım. Şunu da şuraya sürmüştüm. Ha. Bakalım, allıkla daha belli olabilir. Şöyle. Yani eskiden derdi ki allık sürerken hani gülümseyin şuraya sürün falan. Evet, bence bu daha mantıklı artık. Yani işte yeni şeyler keşfediyoruz değil mi? Gerçekten de suratı daha yukarıya çekiyor. Ama bu da işte hala surat şeklinize göre yani iyi olabilir. Sadece sıkıntı hani eskisi gibi böyle gülümseyip sürmek değil. Çünkü bakın gülümseyip sürünce bu burada ya. Gülümsemeyi bıraktığınızda bu aşağı iniyor. Yani direkt aşağı iniyor ve yüzünüzü de aşağı çekiyor. Yani eğer hala burayı sürmek istiyorsanız yüzünüzü normal tutup hani Buranıza sürün. Ama yani gülümseyip ondan sonra sürme yapmayın. Neyse, evet, özetle bu şekilde. Şimdi biraz daha belli olsun diye tabii ki de üzerinden bir toz ürünle geçeyim. Hem de sabitlemiş olayım. Şöyle. Gülümsemeden sürün dedim ve gülümseyerek sürüyorum. Neyse olsun. Yanlış tarafı yapıyoruz ya. Bence bir şey olmaz. Şimdi aynı şekilde burada da şuranın üstünden. Yalnız ben hatırlıyorum ta liseye falan giderken alı zaten yani ta buraya falan sürüyorduk. Ya da bilmiyorum, biz çok öngörülüymüşüz arkadaşlarla. Yani hiçbir zaman böyle şeklinde normalde sürdüğümü hatırlamıyorum. Neyse, evet, bu şekilde bu triğimiz. Yani fikrime gelecek olursak da evet, şu anda bu tarafı tercih ediyorum. Ama dediğim gibi hani günümüzde buna alıştık. Şu anda moda bu. 5 sene önce böyle yapıyordum. Hayatımda bir değişiklik var mıydı? Hayır. Yani yine bence güzel duruyordu. O yüzden yani istediğinizi yapın. Bence öyle çok büyük bir fark yok. Yani sadece tek fark, evet görüyorum yine burası biraz daha kalkık, burası biraz daha aydınlık. Ve o zaman evet ya, hadi bakalım far triklerini deneyelim. Bunun için heyecanlıyım. Bakalım bu olacak mı? Far için de yine internette her yerde görmüşsünüzdür. Böyle 5 tane hani çizik çiziliyor. 5 tane farklı renkte, sonra onun hepsini birlikte karıştırıyoruz. Ben de bunun için diyorum ki şöyle bir şey yapalım. Şu hani 1, 2, 3, 4, 5 tane farı karıştırarak yapayım diyorum. Bunun için de böyle uyduruk bir fırça buldum. Bununla süreceğim. Şimdi en koyudan başlayalım. Şöyle alıyorum. Şöyle bir çizgi yapıyor. Of, bu da o kadar kötüymüş ki. Neyse. Bunu bu videodan sonra çöpe atacağım. Bundan sonra şuradaki rengi alayım. Sonra hemen şuradaki rengi alayım. Ve sırasıyla parlakları da koyayım. Bence 5 renk de belli oluyor. Şimdi bunları hepsini bir karıştıralım bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Şöyle bir fırça alıp bunun hepsini karıştıracağım. Bakalım gerçekten olacak mı?
Yani bilemiyorum, ben mi yapamıyorum? Ha, tabii ki de yine bir smoky bir görüntü var ama <laughs> böyle bir makyaj yapar mıyım? Hayır. Çünkü şuradaki sim tabii ki de dağıtmamla olduğu gibi katlanma bölgeme doldu. Bakın. Bence siz de görebiliyorsunuz. Saçma bir şey. Zaten bunun olmayacağını düşünüyordum. Demek istediğim açıkçası videoda göründüğü gibi böyle karıştırarak o iş olmaz. Çok düzgün bir şekilde işte ilk önce şöyle part part karıştırıp ondan sonra burayı böyle yaparsanız evet yine daha düzgün durabilme ihtimali var. Ama 500 tane renk sürüp böyle üzerinden geçtiğinizde bakın olacak şey bu. Neyse. Bu da böyle bir fail o zaman. Demek ki bir sonraki far taktiğine geçebiliriz. Bunun için de şöyle hani kirpik kıvırıcımızla diyorlar ki çok güzel bir hem crease'e çok rahat far sürebiliyorsun. Eğer crease'inizi bulamıyorsanız. Yani bir insan neden bulamasın onu anlayabilmiş değilim. Şöyle parmağınızı soktuğunuzda olan boşluk. Ama hadi bulamadınız diyelim. Böyle bunu koyarak doğru yeri boyuyormuşsunuz. Ondan sonra yine aynı şekilde bununla bir eyeliner da çekeceğiz. Hadi bakalım. Bunlar için de şu renkli crease'imizi boyarız. Bununla da eyeliner'ımızı çekeriz. Bir deneyelim. Tabii bunu şimdi kameradan bakarak yapacağım. Evet. Koydum bakalım. Ve şuradan bakayım. Ha. Buradan bunu boyayacağım. Çok yanlış yeri boyuyormuşum gibime geliyor ama hadi bakalım göreceğiz. Çok saçma bir his ya. Bunu niye böyle yapayım ki? Yani hadi biraz daha belirgin olsun. Bence tam anlaşılmıyor. Hatta sizin için koyu renkle yapayım. Çünkü böyle bir makyaj şekli yok zaten. En azından iyice belli olsun. Cidden saçmaymış gibime geliyor. Ve hazır mıyız? Evet. Yani açıkçası dürüstçe söylüyorum. Şundan çok daha başarılı. Evet. Doğru yere far sürüldü. Beklemiyordum. Yani beklemiyordum. Birazcık utandırdı beni. Gördüğünüz gibi gayet başarılı. Şöyle hatta düzeltebiliriz. De şöyle tamamını sürelim de düzgün bir gözüm olsun bari. Yani evet, gerçekten beklemiyordum ama başarılı bir çalışma çıktı. Tabii ki de ben birazcık rengi abarttım hani görünsün diye. Olması gereken yere sürdü. O zaman bir de eyeliner'ı deneyelim. Bakalım bu da olacak mı? Eğer bu da olursa işte bu başarılı bir trik demektir. Şimdi şöyle koyu bir renk alıp, yani rengin hiçbir önemi yok artık şu anda. Ne yapıyor? Şöyle dayıyor ve buradan şöyle eyeliner.
Yani evet, bu pek başarılı olmadı ama ben de yapamamış olabilirim. Bu hiç güzel olmadı. Şimdi bir de diğerini de deneyeyim. Bir dakika. Bir şans daha vereceğim. Eyeliner denemez mi? Denir. Fakat yani verimli bir sürme olmadığı için <laughs> böyle bölük pörçük saçma sapan bir şey oldu. Deneme 2 mı? Daha böyle köşeli diyeyim. Orayla süreceğiz. Ya bence şimdiden bile şöyle bir şey var. Birazcık kısıtlı bir alan. Hani daha uzun bir eyeliner istersem yapmak zor olacaktır. Evet, bu seferki daha düzgün oldu. Öyle yani fırçamın da düzgünlüğü tartışılır. O yüzden de bir fail yaşıyor olabiliriz. Ama ya bu triyi beğendim. Ha, yine dürüst olalım. Böyle bir şeye gerek var mı? Hani hiç ama hiç zannetmiyorum. Hele bizim anatomimiz için hiç gerek yok diye düşünüyorum. Ha, bu ne zaman lazım olabilir? Mesela daha Asya tipi gözler varsa falan o zaman başarılı bir şey olabilir. Yol gösterici olabilir ama yani şu anda bununla eyeliner çekmek veya işte crease'imi boyamak bilmiyorum ne kadar mantıklı. Ya evet, o zaman fail üstüne fail. Yani gözlerimizi bu şekilde bırakıp geçebiliriz. Gerçekten çok güzel bir video değil mi? O zaman bir tane TikTok'ta bayağı popüler olmuş bir ruju göstermek istiyorum. Yine öngörülü arkadaşınız bunu da 2-3 sene önce almış ve hatta depolamıştı. Ve bu ürün ise, büyüğünü bulamadım şu anda da, şöyle küçük Clinique'in Black Honey isimli olan ruju. Bu niye bu kadar patladı anlayabilmiş değilim diyemeyeceğim. Gayet net anlıyorum. Çünkü benim günlük hayatımda çok ama çok sevdiğim böyle renklerden biri. O kadar doğal duruyor ki. Bu serinin iki rengi var. Bende ikisi de var. Biri daha pembemsi, biri de bu şekilde. Yani ne denir bilmiyorum. Böyle mürdüm, kahve, kızıl, nude, her şey var içerisinde. Çok ama çok güzel bir renk. Yani popüler olmayı hak ediyor bence. Şöyle elimin üstünde de göstereyim size. Bu bakın böyle bir renk. Adeta balm gibi. Buna dupe olarak Türkiye'de şunu gösteriyorlar. Flormar'ın Black Mulberry Lip Balm'ı. Şöyle bakıldığında rengi evet fena değil. Ama şu şekilde swatchlıyorum. Yani aslında büyük bir fark var. Gördüğünüz gibi. Bu daha kızıl alt tonlu diyeyim. Ama bunda daha bir pembe alt tonlu görüyorsunuz. Ayrıca çok daha fazla pigmentli. Ha yani yine benzer bir görüntü sağlıyor mu ama? Ya bakın bu şekilde tabii ki de sağlıyor. Hatta sizin için hemen bunu da süreyim.
Bence güzel bir opsiyon olabilir. Sonuçta fiyatı da büyük ihtimalle onda biri kadardır. Evet, bakın bu şekilde. Hatta yani ten renginize göre bunu daha çok bile sevebilirsiniz. Çünkü bunun duruşu da o kadar güzel ki hani kendi dudağınız ama daha iyisi modundaki ürünlerden biri. Yani sevgili TikTok Black Honey bayağı patlattı gitti. Ama boşuna da değil. Gerçekten ama gerçekten benim çok sevdiğim bir ürün. Ama dediğim gibi daha uygunluğu, yani aynı görüntüde ve hissiyatta bir şey arıyorsanız da Flormar'ın bu serisine kesinlikle bir göz atın derim. Dudaklara geçmişken dudaklardan devam edelim çünkü bunlar benim en çok güldüğüm şeyler. Hemen, hemen bunu da 500 defa görmüşsünüzdür. Bir tane kız dudak kalemini alıyor ve böyle yapıp bütün dudağımızı çizeceğiz ve güya böyle dolgulu botokslu dudak gibi olacak. Şimdiden korkunç hissedebiliyorum. Evet, böyle <laughs> boyadık. Boyamaya da devam ediyoruz. Ve sonucunda Bratz bebekleri gibi bir görüntü elde ediliyor. Şöyle uzaktan durursam eğer, uzakta durursam ve fotoğraf çekimi için hani falan gibi garip hareketler yaparsam evet olabilir ama ya kimi kandırıyorsunuz? Böyle kim dışarıda gezecek abi? <laughs> Böyle bir trik olabilir mi? Bu nedir ya? Lütfen yani. Bazı şeyleri trollüğüne mi yapıyorlar, gerçek olarak mı yapıyorlar anlamıyorum ama ya bu eğer gerçekse çok fena. Ama işte öyle denemek için komik. Ve bir tane daha komik bir ruj şeyi daha denemek istiyorum. Of, çok fena. Kırmızı kırmızı kaldı. Birazcık kapatıcıyla şey yapayım şöyle. Ama fark etmeyecek çünkü yine içine edeceğim dudağımın. <laughs> O yüzden hani pek kapanmasa da olur gibi. Hazır kapatıcıyı sürmüşken aslında bir tane daha trik var da onu da eğer bu tarz şeyleri beğenirseniz bir sonraki videoya saklayayım. Tamam. Biraz daha insanlaştı. Şimdi evet. Hazır mıyız? Dudağımı yine böyle daha büyük göstermeyle ilgili bir trik. Kirpik yapıştırıcınızı alıyorsunuz. Umarım bunun sonunda pişman olmam. Çünkü tabii ki de denemedim. Şöyle buraya sürüyorsunuz bolca. Ondan <laughs> sonra ya böyle bir şey var mı ya? Dur biraz daha süreyim de. Hah. Evet. Bu şekilde sürüyorsunuz ve ondan sonra Dudağınızı böyle katlıyorsunuz. Yani evet. Birazcık bekleyeceğim. Ondan sonra size saçmalığın devamını göstereceğim. Şu bakalım yapışacak mı? Ben açıkçası yapışmasına bile ihtimal vermiyorum. Çünkü çok saçma yani. Dudağımı nasıl tutabilir kirpik yapıştırıcısı? Ama göreceğiz. Gerçekten durdu. Hayır. Durması lazım. O güzellikte olduğuma göre gerçekten tuttu. Birazcık fazla beklemek gerekti. Hemen size göstereceğim. Oh no, yok çünkü dudağım düşüyor. Durun, konuşmamam lazım. Konuşmadan hemen bu işi halledeceğiz. Umarım bunlarla ilgili videoları da bulabilirim. Yoksa rezillik. Ama bulamazsam da yine bence gayet eğlendik. Tamam. Susuyorum. Hı. Evet, dudaklarımız bu şekilde. <laughs> Gerek var mı böyle bir şey? Hiç ama hiç zannetmiyorum. Yani dünyanın en saçma şeyi. Ve evet, beyaz bir Hitler bıyığı kaldı. Bu da hiç hoş olmadı. Neyse. Bedava ağda gibi düşünün herhalde bu saçmalığı yaptıktan sonra. O zaman tamamdır. Bu şekilde videoyu kapatacağım. Şöyle arada dudağımı ittirip. Bence <laughs> başarılı bir video oldu. Yani benim suratım için aynı şey denemez ama bir an önce yıkamam lazım. Böyle filtrelerdeki gibi. Aman neyse. Evet. Bugünkü hani Instagram'da veya TikTok'ta gördüğümüz, internette gördüğümüz makyaj triklerimiz bu şekildeydi. Yani aralarından beğendiğim ne oldu? Tabii ki de bu yeni kontür tarzı ama işte bunu da şey diye lanse edilmesinden hoşlanmıyorum. İşte 2015'te yaptığımız şey yanlıştı tamamen, bu doğrusu falan. Hayır ya, isteyen istediğini yapsın, kimin umrunda. Onun haricinde bu Clinique'in Black Honey'sinin popüler olması tabii ki de çok hoşuma gitti. Ama başka ne diyebilirim? Ve son olarak ise evet, kirpik kıvırıcı ile çok rahat bir şekilde crease'inizi bulabilirsiniz. Ha, bizim için problem mi? Tabii ki de değil. Ama eğer böyle make-up artistseniz ve önünüze eminim ki başka milletlerden modeller gelecektir falan. <laughs> Benim mesela maalesef ki ilk profesyonel makyaj yaptığım bir insan, ya maalesef ki dediğim tabii ki de Asyalıları çok severim ama makyaj konusunda çok daha farklı bir yol izlemek gerekiyor. Neyse, öyle bir Asyalı göz olmuştu. Tabii ilk önce birazcık sıkıntı çekmiştim ama eğer bunu bilseydim belki biraz daha kolay olabilirdi. Ya <laughs> evet, o zaman Bugünlük makyajımız, makyaj değil, bugünkü videomuz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar hatırlatıyorum. Lütfen abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Ve tamamdır o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.